Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Gri bir yazmam var arkadaşlar. Bu yazmama gri ve sade renk bir yazma arkadaşlar. Bu yazmama iki tane rengi var arkadaşlar. Grini, gri rengimi yazmanın kendi rengi, o renkten yapacağım. Çiçeklerini de pembe renk yapacağım arkadaşlar. İnşallah modelimizi beğenirsiniz. Hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar. Öncelikle ben zülafamızı yaptım, hazırladım arkadaşlar. Hemen ipimizi sabitliyorum, bağlıyorum. Hemen burada iki tane zülafamı yapıyorum. Tekrar zülafamın içine geri dönüyorum. Ve geri döndükten sonra tekrar içine bir tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar pırpırın tepesine çıkıyorum ve aynı yere bir tane küçük pırpır yapıyorum. Ve tekrar başladığım yere atıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Ve tekrardan tepesine çıkıyorum. Ve burada da bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben burada bir tane yaprak yaptım arkadaşlar. Hemen yanına küçük bir tane pırpırımızı daha yapıyorum. Evet, burada bir tane pırpırımızı yaptık. Tekrar ara zülafalarını toplamda on bir tane yapacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve toplamda ara zülafalarını on bir tane yaptım. Tekrar zülafamızın içine geri dönüyorum ve burada yapmış olduğum yaprağımızın aynısından bir tane daha yapıyorum. Tekrar burada bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar pırpırın tepesine çıkıyorum ve burada aynı yere bir tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar başladığımız yere atıyorum. Tekrar tepesine çıkıyorum. Ve burada da bir tane yaprağımızı yaptık. Ve aynı şekilde burada da bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve burada da bir tane pırpırımızı yaptık. Ve ara zülafalarını yapıyorum on bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamda on bir tane ara zülafalarımızı yaptık arkadaşlar. Hemen modelimizin alt kısmını yaptım. Ve hemen diğer renk ipimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen diğer renk ipimizi aldım. Pembe ipimizi ve baştaki yapmış olduğum pırpırın burasına atıyorum. Evet, ipime düğüm attım arkadaşlar. Hemen içine beş tane pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda beş tane pırpırımızı yaptık ve hemen burada ipimizi kesiyoruz. Hemen buradaki pırpırımıza ipimizi bağlıyoruz. Ve aynı şekilde burada da beş tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve hemen burada da beş tane pırpırımızı yaptık. Hemen buradaki ipimizi de kesiyoruz. Hemen diğerine geçiyorum arkadaşlar. Ve bunu da aynı şekilde burada beş tane pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda burada da beş tane pırpırımızı yaptık. Ve hemen diğerine geçiyorum. Ve aynı şekilde burada da beş tane pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, ve toplamda beş tane yap, pırpırımızı yaptık. Ve burada ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Hemen ben birkaç tane daha yaptıktan sonra tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben birkaç tane daha yaptım arkadaşlar. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Hem kolay hem basit bir model arkadaşlar. Renkleri de çok güzel oldu arkadaşlar. Gri ve pembe harika renkler oldu arkadaşlar. Sade renk yazmaya da çok çok yakıştı arkadaşlar. Tersten de böyle göstereyim. Evet arkadaşlar, inşallah modelimizi beğenirsiniz. Beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız arkadaşlar çok çok sevinirim. İşte böyle arkadaşlar. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.